Selamlar efendim, selamlar, selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar efsanevi bir bölüm olacak. Yani bu 10, 20, 30 tane bölüm olabilir. Bugün başka bir adaya geçip veya mod kurabilir veya bu modun içinde uzaklaşıp yapabilirim. TNT koyup patlatacağım. Açıklamamda da görürsünüz. Bundan sonra hep Minecraft videosu atacağım. Bu ne lan böyle? Kurusun. Ha, kurusun bu. TNT koyacağım. Şu anlık saymadan koyacağım. Bayağı koyacağım yani. TNT'yi ilk önce TNT'yi şuradan alalım. Bir de çakma alalım. Hı. Şimdi başka bir yere gitmeden önce bir yere başlangıç noktamızı yapalım. Kaybedersek yerin altına kadar kazıp ölürüz. O zaman da buraya ışıklanırız. Heh, tamam, canlanma noktası olarak seçildi. Hadi bakalım. Bir tane TNT'yi patlatalım bakalım ne kadar ağaç yok ediyor. Bakın bu ağacı bence komple yok eder ya. Oo bak bayağı götürdü. Ama burada çirkinlik yaratacağı için. Yok yakma yakma yakma, sön sön. Daha kolay bir yöntem var arkadaşlar. Kırmak. Bunu kırmam lazım çünkü şehrimde böyle kötü yerler olmasını hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Bu bloklar kendi kendine kaybolur vallahi. Hiç alamam. Yani bu böyle kalsın ya. Bu böyle kalsın, boşver. Bas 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 bas. Bayağı uzaklaşacağım arkadaşlar. Bir tane köy vardı arkadaşlar. Orada da patlatmıştım. Bakın şu suyun ortasında patlatmıştım bir kere. Bir de şurada köy var. Bakın. Köy gözükmüştür. Orada da patlatmıştım. Bir daha yapacağım. Sizce nerede yapayım? Ya bence şuraya yaparız. Başlayalım o zaman. Tam tamına 100 TNT koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hayır. Bir dakika lan. Kafam karıştı. Kır kır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, geri kalanını da şöyle çekerek hallederiz. Çünkü 10 olduğundan eminim. O inek de oradan çıkmazsa son günü olacak. İlk katman. Bir dakika. Tam tamına 15. Bakalım kaç katman çıkabileceğim videonun sonuna kadar. Hadi bakalım. İlk katmanı çekelim. İlk önce yeri tamamlamak istiyorum. Hatta bir TNT ne kadar hasar veriyor onu da bak göstereyim. Şurayı bitirince. Gece olunca da burada uyumam ya. Zaten yolu biliyorum.
Ölsem bile çok iyi bir yöntemi var. Onu söyleyemem. Şöyle iki blok çıkar. Şöyle şöyle gidelim. Bakın arkadaşlar, bir de şunu da göstereyim. Bakın bir tane TNT. Bir tane TNT, şunu kır. Bir tane TNT arkadaşlar bu kadar hasar vurdu. Buraları da gitti gördüğünüz gibi. Bakalım bilgisayarın ne olacak? He, kim bilir bilgisayara ne olacak yani. Eğer 500 aboneye ulaşırsam binlerce videonun içinde 10.000 tane TNT koymaya çalışacağım arkadaşlar. Çok garip bir video olabilir. Belki garip de gelebilir. Milyonlarca. Size eminim ki ben o tüm videoları attıktan sonra herkes patlama yerini izler. %100 eminim. Kim TNT koyma yerlerini izlesin ki? Yani olsam ben de öyle yaparım. Yani TNT koyunca bir şey olmuyor ki. Çakmak elime değerse direkt patlar zaten bunlar. Canlı yayınlarda da görürsünüz belki başkalarının. Onlar da aynı böyle TNT'leri yerleştiriyor şekilli şekilde. Patlatıyorlar. Takipçi diye bir tane kanal var arkadaşlar. O da böyle TNT yerleştiriyor, patlatıyor. İşte ona abone olmayı unutmayın. Yani güzel. TNT patlama videolarını seviyorsanız onu takip edin. Her gün canlı yayın atıyor. Tam tamına 3. katmandayız. Tam 3. katmandayız. Şimdi ise 6. kata kadar çıkarmak istiyorum. 6. katta patlatacağım. Bakalım neler olacak. Şu, lan oğlum koymadım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya tam tamına 1000 izlenme gelirse 1000 izlenme gelirse tamı tamına öbürkü videoda kaç tane koyarım? Burada tahminim benim bir 700-800 TNT vardır. Çünkü hep dolduruyorum. Öbür kürsünde 7000. 7000. Anam 7000 ne lan? Pardon. 1000 1000. Tam 1000 TNT. 7000 ne alaka? 7000 yapamam ki. Ancak 4 bölümde tamamlayabilirim sanırım onu. Çünkü aralıksız hızlı da koyuyorum ben.
Arkadaşlar, Minecraft'ınızda şöyle bir sorun var mı? Bakın böyle bir yeriniz var. Böyle benim gibi bir sürü evler yaptınız. Ama bir yerlerden böyle zombi, iskelet sesi geliyor. Onları nasıl kapatabilirsiniz söyleyeyim mi? Mağaralar varsa mağaraların içine girin. Veya onların içine su doldurup üstünü kapatın. Ben nasıl yaptım söyleyeyim mi? Böyle geldim arkadaşlar. Bir tane TNT aldım. Böyle koyuyorum. Patlatıyorum her köşesinde. Sonra da alıyorum çimeni, böyle düzleştiriyorum. Kapatıyorum yani. 8 katman yapacağım. Kararım sürekli değişiyor arkadaşlar. Çünkü hem 8 katman 10 katman yapacağım arkadaşlar. 10. Öbürkü videoda da 20 katman arkadaşlar. 20. Bitiremezsem ondan sonraki bölümde. Yani 3. bölümde. Bu ilk bölüm. İkinci bölümle 3. bölümü bekleyin ve 4. 5. 6. her zaman devam edecek. Ama ev yapma videoları da gelecek arada sırada. Yani bir günlük bu seri kapatılabilir arkadaşlar. Yani durabilir. Hayatta kalma adam da var arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışıyorum diye bir tane video da atacağım. O yani 10 bölüm olacaksın. 10 bölüm olacak. Veya yani TNT'ye ara verebilirim. Çünkü TNT de çok da sağlıklı bir şey değil bilgisayar için. Veya kastırırsa. Veya kastırınca da bilgisayarlar güle güle diyor. Yani bilgisayarlar da acayip pahalı. Şunları da koyalım. Lan oğlum. Ay TNT'ye gitseydi elim su koyardım direkt hızla. Hızlıca. Tabii şey olurdu da sıçrardı ki o TNT patlamazsa. Son katmanları ekleyeceğim. Arkadaşlar bunu 4 bölüm yapacağım. 4. bölümden sonra balkabağı evi, modern balkabağı evi gelecek. O da birkaç bölüm olacak. İçini de nasıl düzenleyeceğimizi göstereceğim. Önceki videoda 4 bölümlük modern villa yapmıştım. Gayet de çok güzel olmuştu. 5 katlıydı. Onu yapmak isterseniz gayet çok güzel oldu. Onu yapmak isterseniz kanalıma gidip onu izleyebilirsiniz. İlk bölümü 4 bölüm zaten. 4'ü de 15 dakikalık. 15 dakika 15 dakika. Her gün ben olsam sizin yerinizde birer tane izlerim. Baka baka yaparım. Yani birazcık izler Minecraft'a girerim. Hadi bakalım. İlerle ilerle. Kim bilir bizim o taraf ne yapıyor? <laughs> Hadi bakalım. Çok az kaldı patlatmama. Ben hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Sadece sizden tek bir isteğim var. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen. 200 aboneye çok az kaldı. Hedefimiz ise 500 abone. Şöyle devam edelim. Şöyle koyalım. Heh. İşte. Evet arkadaşlar. Sizden tek bir isteğim var arkadaşlar. Abone olup like atın. Sadece isteğim bu. Sizden sadece isteğim bu. Sadece abone olup like atın. Sadece abone. Sadece abone ve like. Sadece. Sadece abone ve like. Abone ve like istiyorum. Bekliyorum hatta. Siz yapana kadar ben de bekleyeceğim. Hadi bakalım. Abone olup like atın arkadaşlar. Şöyle. Yaptın mı? Yapıştırdın mı beğenileri? Canımsın. Şu en ortadan da yukarı doğru çıkarıyorum. Ve her köşesine böyle ekliyorum. Desen olsun diye yapıyorum. Ve patlat. Hadi bakalım. Oha lan, bilgisayar kastı. Lan. Bilgisayar çok pis kastı. Lan. Oha. Lan bilgisayar. Lan şuna bakın. Lan bunu öldürücü makine bomba yaptım neredeyse. Arkadaşlar bunda bu kadar hasar verdiyse ben beni düşünemiyorum. Bakar mısınız, burada da aynısını yapmıştım. Burada acayip kasmıştı. Bakın toprakları atmıştı. Bu köyden nefret ediyorum. Niye söyleyeyim mi? Bu köy... Oha! Bir dakika bir dakika. Köylüler için zor bir durumda kalmış köylüler. %100 eminim. Aha, köylü sesi, köylü öldürme sesi. Binlerce, binlerce golem, binlerce golem, binlerce, binlerce. Ve şimdi de ben onların şeylerini patlatabilirim tabii ki de. Köylerini de yok edelim onlar zombilerle uğraşırken, zombilere yardım. Tabii onlar da bir gün ölecek. Patlat patlat. Ha ha ha. Ne oldu lan, benim köyümü öldürdü. Şu golemi yanlışlıkla vurmuştum. Köpeğim de onu öldürmek için saldırıyordu arkadaşlar. Orada da köpeğimi havaya attı. Öldürdüm. Hayal kırıklığına uğradım.
Oh, evinizin kılını bırakmayacağım evinizin. Eviniz patlasın, evleriniz. Siz benim köpeğimi öldürürsünüz, ben de sizin şehrinizi yok ederim. O köpeğimi de acayip seviyordum bu arada. Bir ay onu bekletiyordum hep haritamda. Çok seviyorum onu. Bunu da. Oo, patla patla patla. Oo, bir şey hasar almadı ki doğru düzgün. Ne oldu lan, evini mi koruyorsun? Bekle bekle, ben seni güzelce koruyayım. Bak bak, evini çok güçlendirdim. Şimdi daha güzel olur evin. Daha sağlam. <laughs> Ne oldu lan köylüler? Hı? Benim evime sataşırsınız, ben de sizin evlerinize. Ödeştik mi? Ödeştik mi? Köylücükler. Köycücükler. Cücükler. Şunları da patlatalım. <laughs> Bu evi bak en sevdiği evleri sanırım bu. Gerçekten ben bunu en son gördüğümde içinde o beyaz köylü vardı 4-5 tane. Yani sevdikleri ev sanırım bu. Onların. Demircileri vardır inşallah. Onların en sevdiği ikinci şey demircilik. Ana samanları. Hadi bakalım samanları patlasın. Evinizin kılını bıraktırmam lan ben sizin. Tamam bunlar patlasın. Ay sizin tarlanız da vardı değil mi? Bekle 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 bekle. Bu size yeter mi lan hiç? Bas bas. Hı? Kırma da değsin. O size toprak mı bırakacağım lan ben bir de? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu köyleri bir dahakine öldüreceğim arkadaşlar. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. La köylüler niye ölmedi? Görüşürüz ve bay bay. Bu köyü öldüreceğim. Görüşürüz ve bay bay.